Merhaba sevgili sayın seyircilerim. Bugün Aydın'ın Umurlu e, mahallesindeyiz. Burası merkez mahallelerinden. Aydın'a beş dakika. Aydın'da oturup tarlanıza beş dakikada gelip burada kendi ek gelirinizle, hobi bahçenizle uğraşabilirsiniz. Burada her türlü sebze, meyve sınırlarını ağaç döşeyip yine onlardan faydalanabilirsiniz. Burası Aydın'ın en gözde yerlerinden tarla sahibi olmak için son fırsatlarınız olabilir. Kaçırılmayacak bir fırsat. Fiyatı çok uygun. Bugün iki bin on model bir araç fiyatına bugün bir tarla sahibi olabilirsiniz.
Fiyatı neydi?
Fiyatı yedi yüz elli bin. Pazarlık payımız vardır. Bunun için bizimle iletişime geçin lütfen. Bizde tarla arsa bol. Siz nasıl almak istiyorsanız her türlü yardımcı oluruz. Babamla birlikteyiz. Yakında drone çekimlerimiz de başlayacak. Onun için efendim arazimizde herhangi bir sorun yoktur. Elektrik hemen açtırabilirsiniz. Yine burada kanal sularımız var. Artezyen suyumuz, suyumuzun yeri hazır. Traktördür, otomobildir. Her türlü araçla gelebilirsiniz. Yolumuz çok güzel. Yol sorunu yok. Sınırları şu dut ağacından efendim, kavak ağaçlarından şuradaki kargalara kadar aracımız orada. Sınırlarımız böyledir efendim. Aracımızdan kavak ağaçları, dut ağacı sınırları gayet bellidir. Gayet nettir. İsterseniz etrafını telde çekebilirsiniz. İsterseniz etrafını ağaçla da çevirebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Hiçbir sorunu yok. Direkt tapu para. Evet saygılı sayın seyircilerim. Bu kaçırılmayacak fırsatı siz de değerlendirmek istiyorsanız bize telefon açmayı unutmayınız.
Ee, bin üç yüz metreydi oğlum.
bin üç yüz metrekare tarlamızın
Fiyatını tekrar söyle oğlum.
fiyatımız da yedi yüz elli bin liradır efendim. Kaçırılmayacak bir fırsat. Sizi bekliyoruz. Yeriniz burada hazır. Teşekkür ederim.